Herkese selamlar arkadaşlar. Yarın çok erken kalkacağım. Bugün gerçekten sosyal medya tarafında çok efor sarf ettik. Chiliz'le ilgili kampanya yaptık. Bir iki tane video attım aynı anda. Twitter'da paylaşımlar yaptım. Kendi cüzdanlarımla ilgili birçok işlem yaptım ama bu nasıl okunuyor? Voxies. Kısaltması ne? Voxel. Token'ı aslında videosunu yapmayacaktım ama işte artık her Launchpad'le, her Launchpool'la ilgili video yaptığım için insanlar beklentiye giriyormuş. O yüzden güzel araştırdım. Zaten çıktığında güzel araştırmıştım. Yani Launchpad özelinde değil, proje özelinde biraz araştırma yapmıştım. O yüzden bu Launchpad'den birazcık bahsetmek istiyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone olmayıp izleyen çok kişi var. Hemen değinelim. Bir kere bu Launchpad size satın alma hakkı verecek. Bunu söyleyeyim. Herhangi bir riski var mı? Herhangi bir riski yok. Elinizdeki ortalama tuttuğunuz BNB'lere bakacak. Hocam elimde tuttuğum BNB'ler nasıl olacak? Spot hesabınızda, margin hesabınızda şu an farklı bir launch pool'da tuttuğunuzu farz edelim. Mesela şu an çok güzel launch pool fırsatları var. Merrick Circle, işte City var, Santos var, işte BNQI var. Buradaki tuttuklarınız bile sizin balansınızdan sayılacak. Uyduruyorum, sizin 3 tane BNB'niz var. 7 gün boyunca 3 tane BNB tuttunuz. Evet, bu ortalamadan sayılacak. Dediğim gibi 7 günlük ortalamaya bakacak. Hocam ben 7. günde alsam olur mu? Olur. Sıkıntı yok. Hocam bende Binance TR var. Binance Global hesabı var. Girebilir miyim? Giremezsiniz. Binance Global hesabında olmanız lazım. Hala hesabınız yoksa YouTube'un videonun altına üyelik hesabını da paylaşırım. Dediğim gibi bu Launchpad sizin ortalamanıza bakacak. Ortalamadan size bir satın alma hakkı düşecek ve şu an tarihlere bakıyorum. Ayın 14'ünde o satın alma hakkını commit ederseniz, bakın ayın 14'ünde online olmanız lazım. Bu tarz haberleri görebilmek için de Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Ayın 14'ünde evet benim ortalama 3 BNB'm vardı ve ben bunu onaylayıp bunun karşılığında Voxel almak istiyorum derseniz de uyduruyorum size 1 dolarlık Voxel düşecekse o 1 dolarlık BNB hesabınızdan kesilir ve siz de otomatik olarak Voxel hesabınızda yatar. Siz de onu istediğiniz zaman satarsınız, alırsınız. Burada dikkat edilmesi gereken şeyler var. Şimdi 300 milyon toplam arzı varmış Voxel'in. Bunun 30 milyonu dağıtılacak. Tanesi 0,2 dolardan dağıtılacak. Sadece BNB'ye bakacak ve BNB ile alımı olacak. Bu gece 3'te başlıyor. UTC artı 3 ekliyoruz. Bu gece 3'te başlıyor ve ayın 14'ünde 14 Aralık'ta 3'te bitiyor hesaplama. Sonrasında işte bu hesaplama periyodu bağlanacak, calculate edilecek. Sonrasında diyecek ki size senin ortalaman 2.8'miş ve Diyecek ki bu 2.8 karşılığında şu kadar voxel alabilirsin. Sen de commit edeceksin ve voxellerini alacaksın. Sonra voxellerini satar mısın, tutar mısın, ömürlük mü yaparsın ya da üstüne mi eklersin? Bunlar hep senin kararın. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Dediğim gibi 7 günlük ortalamaya bakıyor. Uydu ve şu kısımlara bakıyor. Hocam benim Futures Wallet'ta işlemim var, sayılır mı? Sayılmaz. Hocam ben BNB'yi TL mi alayım, dolarla mı alayım? Fark etmez. Yeter ki bir şekilde BNB al. Peki bu Voxies neymiş arkadaşlar? Voxies bir play to earn oyun. Şu anda oyunları da var. Aynı zamanda NFT'leri de var. Aslına bakarsanız şöyle sitelere, mitelere oyun yani iyi mi? Değil. Yeterli mi? Değil. Ancak bu piyasada biliyorsunuz ne dandik coinler para ediyor. Bunlar da iyiler. Bakın şu Kripto Kurdu kanalında arkadaşlar oyunun nasıl oynanacağı ile ilgili bilgi vermişler. Oyuna girip bir bakabilirsiniz. Hani bu oyuna değer mi? Projesini değerlendirebilirsiniz. Mesela biliyor ünlü oyunlardan AKS var biliyorsunuz, en ünlüsü piyasada 28. sırada. Alienverse var, Mopox var, Yield Guild Games var ve Merit Circle oyun değil ama oyunları destekleyen bir şey. Bunlarla da kıyaslayıp oyunun ne edebileceğini düşünebilirsiniz. Şimdi ben Yoxis'i açıkçası beğendim. Sosyal medyada da 24.000 takipçileri var. Mart 2021'de açılmış hesapları. Ben açıkçası Yoxis'in 300 milyon toplam arzı var ve Binance destekli olduğu için market cap'ta ilk 300'lere 400'lere de yer alabileceğini düşünüyorum. İlk 300-400'lerde de yer alabileceği için arkadaşlar yani fiyatının potansiyelini fena bulmuyorum. Hani uzun vadede cüzdanıma ekleyebilirim. Burada da avantajı şu, normal olarak genel olarak işte Merit Circle'a baktığımızda %4'ü sirkülasyonda, Yield Games'e baktığımızda %7'si, Mopox'a baktığımda %8'i, AKS %23'ü yılların coin olmasına rağmen Alienverse'de daha %9'u. Ancak burada direkt 30 milyon tane dağıtacaklar. Ve 30 milyon dağıtacakları için de yani sirkülasyonda direkt %10 olmuş olacak. Hadi birazcık da piyasaya sürseler %15'i falan olmuş olacak. %15'i olsa ne olur arkadaşlar? 45 milyon, 50 milyon, hadi 60 milyon piyasada olsa ve ilk 300'lere çıksa bu arkadaşımız 200 milyon eder. Bu da yani market cap hacmi 200 milyon lira ulaşabileceğini gösteriyor bu. 200 milyonu da burada 45 milyona falan bölersek 3-4 dolarlara ulaşabileceğini düşünüyorum ben. Peki hocam benim bir tane BNB'm var. Ortalama bir BNB'm var. Kaç? 570 dolar. Bu BNB'ye bana ne kadar Voxies düşer derseniz bence açıkçası 8, 8,5, 9 milyonluk BNB kilitlenecektir arkadaşlar. Çok net söyleyebilirim. Bu da ne demek oluyor? 30 milyon bölü 9'dan neredeyse 3 küsur size Voxies düşer. Yani 0.6-0.7 dolarlık Bir Voxies sahibi olursunuz. Dediğim gibi 3-4 dolarları göreceğini düşündüğüm için de buradan 20x falan yaptığında işte 0.6 doların 6, 12, 13 dolar siz buradan bir BNB'nize kazanabilirsiniz. Bence fena da bir gelir değil. Hocam listelendikten sonra alalım mı? Listelendikten sonra almak bunları risktir. Deneyebilirsiniz ancak risktir, yani büyük bir riski vardır. Ben şahsen fiyat biraz yataya bağladıktan sonra alabilirim. Bir miktar listelendiğinde alabilirim. Tabi o zaman piyasanın durumuna bağlı, biliyorsunuz piyasa biraz sıkıntılı. BNB fiyatına zaten olumlu etki yaptı. Daha da olumlu etki yapar mı? 540'lardan 550'lerden çıktı. Tabii ki de yapar ama piyasa öyle bir piyasa ki o konuda da yorum yapmak istemiyorum. Benim elimde BNB'lerim var, tutmaya devam ediyorum diye de söyleyeyim. Özetle bu videoda anlatmadığım bir şey var mı? Yok. Yok. Voxel gerçekten güzel bir proje. Fiyatının da iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Play to earn'leri her zaman bu sektör içinde sevdiğimi söyleyebilirim. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha mutlu olurum. Kanala abone olursanız mest olurum. Bir de beni Ayhan Kayan 14 Twitter hesabımı takip ederseniz de size güzel paylaşımların sözünü veriyorum diyeyim. Kendinize çok iyi bakın.